En son ne zaman sevgilin oldu peki?
Pek Olmadı işte diyorum.
Ya hiçbir eline erkek eli değmedi.
Ya olmadı.
Hiç değmedi.
Değmedi.
Hiç öyle bir şey yaşamadın.
Yok, yaşamadım.
Hiç yatak ilişkin olmadı.
Hayır.
Oo, hayır dedi, inanmıyorum.
<laughs> Ne yapmak istiyorsun?
Yaş 31. O zaman seni bu programdan sonra evlendireceğiz.
Evet. Hemen ya.
pembecikmedya@gmail.com'a maillerinizi bekliyorum efendim.
Evet.
Hayat Malikova'yı erkek eli hiç eline değmemiş.
Benim evet. <laughs>
Efendim 50 kilo altına ben baş göz ediyorum. Oradan da 5 kilo ver bari de 45 kilo da anlaşalım.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Heh.
5 kilo senindir yani.
O zaman <clears throat> hani belirli bir yaştan sonra zor olmaz mı? Korkarsın belki.
Neden?
<laughs> Denemediğin şey nasıl zor olur?
Hiç zor olmuyor ya bana. Evet yani hiç denemediğim şey nasıl
Denemedi. Peki hiç böyle bir istek olmadı mı içinde?
Yani ben <laughs> işimin yoğunluğundan mı ne mi?
Uydurma. Yaş 31.
Ya,
Kaç yaşına kadar saklayacağım böyle kendini?
kendimi saklamıyorum ki, olursa olur yani.
Taliplerin mi yok?
Taliplerim var da bir konuştum ya stand-up'ımda. Onlara gideceğime gitmesem daha iyi. O zaman beğenmiyorum değil yani şu ilişkiye inanmıyorum diyelim.
Beğenmiyorsun. Hı.
Şu an bir şey ki bitecek.
İlişkiye inanmıyorsun.
Neden ben ona başlayayım?
Ben sana bitmeyen ilişki bulacağım bu programdan sonra canım benim.
Hadi bakalım.
<laughs>
Hadi bakalım.